Uçar Motor Çekmeköy'den hepinize selamlar arkadaşlar. Benim ismim Ömer. Bugün sizlerle yeni çıkan bir model olan Precio 250 modelini inceleyeceğiz. Bu motorumuz 25 beygir, 24 Nm torku var. Yaklaşık depo hacmi 13 litre ve bu motorda diğer scooterlardan ayıran en büyük özellik balansörlü bir motor olması. Yani kalkış esnasında motordaki titreme minimalize edilmiş. Normal otomatik şanzıman sistemlerinde, yani CVT şanzımanlarda kayışın debriyaj tası ve bagaları kavrayıp kalkırken birazcık titreşim yapar. Ama bu motorda balansör desteği sayesinde kalkarken titreşim minimalize ediliyor. Artı olarak şöyle ekranını açayım. Bu motorda üzerinde gelenleri sayacağım şimdi sizlere. Bunların hepsi fiyata dahil bu arada. Üzerinde kendinizin ayarlayabildiği otomatik cam geliyor. Bu camın uzunluğunu, yani normalde iki mod olur cam, tur camı olan motorlarda. Bir en alttaki mod, bir en yukarıdaki mod diye. Bunları kendiniz tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca gene konsolun üstünde elcik ısıtma butonunuz var. Kışın kullanımlarda, soğuk havalarda ekstra taktırmak zorunda kalmıyorsunuz bunları. Çünkü bugün bu motorun üzerinde sayacağım her şey bir maliyet. Yani şöyle söyleyeyim, diğer Japonlardan da hakim olanlarınız vardır aranızda. Tur camını ileri geri hareket ettirilmesi, yukarı aşağı daha doğrusu hareket ettirilmesi bir maliyet, ekstra maliyet. Elcik ısıtma ekstra bir maliyet. Arka çanta ekstra bir maliyet. Bunların hepsi bu motorun üstünde geliyor, hepsi fiyata dahil geliyor, ekstra satılmıyor. Motorumuzu gene kontağını açtığımızda TFT ekran tartışıyor. Bazı aslında Çin malı motorlarda da var gene de bu. Bundaki ekran daha yenilikçi bir ekran, öyle söyleyebilirim. Ayrıyeten bu motorda şöyle sesini dinleteyim size. Motorun sesini az önce dinlediniz. Hiç fena bir sesi değil. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Scooter gibi bir sesi yok motorun. Öndeki torpidolarımıza bakalım. Burası boş, USB soket vesaire yok. USB soket girişimiz burada. Gene telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Anahtar üstündeki tuşlar da çok minimalize. Yani şöyle, motorun alarm sistemini açan bir tuşumuz var. Motoru açan bir tuşumuz var. Motorun üstünde seleyi açma tuşuna bastığımızda şöyle sele içini size gösterelim. Selemizin depo hacmi bu şekilde. Yarım kask sığar ya da S ya da M beden normal full face bir kask da sığar buraya. Arka çantaya geldiğimizde ise buraya da gene yarım kask sığar. Full face birazcık zor sığar ama dediğim gibi S beden ya da M beden olursa o da rahatlıkla sığar bunun içine. Burayı da kapatalım. Şimdi konsolumuza gelecek olursak bu motorun sevdiğim özelliklerinden bir tanesi su soğutma olması. Bir. İkincisi bu motor ön arka disk. Bu motorda ABS sistemi var. ABS'yi açıp kapatamıyorsun. O birazcık üzücü. Ama en azından ABS var. TCS'yi ama açıp kapatabiliyorsun. TCS butonumuz burada. Bu TCS butonuna bir kere bastığımızda, yani normal motorlarda menü tuşundan ayarlamak gerekir normalde. Ama bu motorda daha kolay bir yere koymuşlar. Bu genelde sportların koyulan yerlerde. Çünkü onlarda TCS'yi hemen açıp kapatman gerekiyor. Koşuldan koşula göre değişiyor. Aynı bu motorda da öyle düşünmüşler. TCS'yi bir kere basıyorsunuz açılıyor. Bir daha bastığınızda TCS kapanıyor. TCS'de Traction Control sistemi. Yani patinaja düşmesini önlüyor motorun, öyle söyleyeyim.
Burada gene çok güzel bir noktaya konumlandırılmış 3 tane farklı mod olan selektör düğmemiz var. Buradaki sol taraftaki konsolumuzda camı ayarlama butonumuz var, ön siperliği. Gene menü içinde dolaşma tuşlarımız var ama tuşlar birazcık yetersiz kalmış. Çünkü şöyle aslında menü birazcık yetersiz. O da neyden kaynaklı? Motosikletin fiyatından, bir fiyat performans olmasından. İki, çok fazla teknoloji koymayıp daha minimal bir teknolojiyle daha sağlam bir motosiklet yapmak istemişler. Üçüncü sebep de onu söyleyebiliriz. Elektrik aksam tuşları normal işte 50'liklerden ya da 125'lik scooterlardaki gibi değil. Gayet yenilikçi bir tuş var. En yukarıya bastığımızda elektrik tesisatını kapatıyor. Bunun bir altı orta sınıfı elektrik tesisatını açıyor. Basılı tuttuğumuzda da motoru çalışıyor frenle beraber. Geri kapattık. Konsoldaki düğme butonumuzdan da open'a getirdik. Gene buradan da sele açabiliyoruz. Benzin kapağını da buradaki fuel tuşundan açıyoruz. Yani depo kapağını eskisi gibi anahtarla çevirmemize hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Buradan gene kapattık. İki defa öttü. Kendi alarmı bu motosikletin. Elektrik tesisatını biliyorsunuz, akıllı motorlar yani maxi scooterlarda daha doğrusu bu tarz sistemler bir defa bastırırsınız butonu açılır. Arka şöyle söyleyeyim, artçı ile beni ayıran burada bir tane yükselti var. Sırt bel dayama gibi düşünün, bel desteği gibi düşünün. Çok rahat olmuş, konfor açısından mükemmel. Motora bindiğimde şöyle konsolu tuttum, motoru çalıştırdım hatta. Siperliği yükseltiyorum, son seviyeye alacağım. Yani aşağı yukarı siperliğin eğimiyle beraber buraya gelen rüzgar kafamı silme geçecek yüksek ihtimalle. Alternatif çözüm olarak ne yapılabilir? Siperliğin üstüne ek yapılabilir tırnaklamalarla. Tırnak zaten siperliğin aslında boyutu ideal. Yani bu şu anki haliyle bile mükemmel ama ekstra bir yükselti istersen iki tane mıknatıslı gibi değil de böyle mandallı siperlik cam mekanizmaları var. Bunu buraya oturtuyorsun, buraya kadar falan yükseliyor. Öyle bir şey yapılabilir bir. İkincisi elcik ısıtmaya hiç söyleyecek bir sözüm yok. Elcik ısıtma müthiş bir şey bu motorda. Kapattım. Elcik ısıtma bu motorda müthiş bir şey. Ona bir şey söylemeye gerek yok. Şu anda yavaş yavaş ısınmaya başladı zaten. Sağ ve sol fren manetine baktığımızda da sağ sol fren manetini buradan ayarlayabiliyorum. Elimin kendi uzaklığına göre mesela böyle kullanmak daha zor olur. Ama eli uzun olan insanlar daha rahat kullanır tabii. Ama eli kısa olan insanlar buradan ayarlayabilir. Parmak boyu kısa olan insanlar. Ya da daha rahatına gelebilir. Freni ani bir sıkma durumu olabilir, yaşayabilir. Önüne birden araba çıkabilir. Hemen freni uzatmak ister. O fren mesafesini kısaltmak adına yani bir buradan böyle kavramak var, bir de hemen böyle kavramak var. Bugün incelemesini yapmış olduğumuz Precio 250 motorun sonuna geldik. Bu video hakkındaki görüşlerinizi, kanalımız hakkındaki görüşlerinizi ya da motorda benim gözden kaçırdığım, sizin kullandığınız kullanıcı yorumlarını, yani bu motordan siz memnun musunuz, kaç kilometre kullandınız, şu da olsa güzel olurdu dediğiniz bir özellik varsa o. Bunların hepsini aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın, bir ömür boyu motosiklet sürün.